Anasına babasına yakalanmadan. Eğer yakalanırsak anamız babamız bizim bokoklar hocam. Gerizekalı bilgisayar oynuyor. Kalk ders çalış amına koyayım. Aa bak, notlarını getirdi. Notlarını getir diyormuş. Bu ne lan?
Misbehaved in class.
Hepsi sıfır diyor.
Goofing off.
Amına koyayım ya, nereye işaret ediyor bu ya? Bokunu sikeceğim, kapıyı aç. Yok ha, gerizekalı da değilmiş.
If I move while crouching, my parents won't hear me.
Lan babamın odasına. Herkese merhaba arkadaşlar. Ne haber? Nasılsınız? Neyse, lafı çok uzatmadan hemen videoya geçelim.
Oh, it's so hot.
Bugün sizlerle ne oynayacağız arkadaşlar? Schoolboy Runaway oynayacağız. Bu gördüğünüz vatandaşı evden kaçırmaya çalışacağız anasına babasına yakalanmadan. Eğer yakalanırsak anamız babamız bizim bokoklar hocam. Ev cezası verir. Ev cezalarını yapmamak için onlardan gizlice kaçacağız.
I love rainbow rings. It's my favorite breakfast.
Bizi de bu arada evde niye tutuyorlar? Derslerimiz kötü, okulda bok gibiyiz, tembeliz, malız, gerizekalıyız. Ondan dolayı ders çalışalım diye bizi evden çıkartmıyorlar. Ama biz ne yapacağız? Biz dışarı kaçacağız. Neyse arkadaşlar, şimdi oyuna girmeden başımıza neler geliyor onu izleyelim. Gerizekalı bilgisayar oynuyor. Kalk ders çalış amına koyayım. Aa bak. Arkadaşımız bizi çağırıyor. Anne!
Mom, Mom, can I go play?
Mama ben gideyim mi mama?
Did you finish your homework?
Kalk siktir git, dersini çalış. Amına koyayım.
Yes, old man.
Then show me your class journal.
Yes, tamam. Hemen diyor git dersini çalış diyor. Ders ha, notlarını getirdi.
F?
Notlarını getir diyormuş. Bu ne lan?
No. Misbehaved in class?
Hepsi sıfır diyor.
Was goofing off. And yet you want to play outside.
V2 ne lan diyor.
You should be ashamed.
Sen diyor amına.
Go study. No going out for you.
Git ders çalış.
He's grounded today.
Siktir git dedi, gelmiyor dedi, ders çalış.
Watch out. If I see you slacking around, rough you up real good.
Watch out diyor. Kur'an diyor seni var ya mokoklarım diyor, mokoklar. Tamam ana, sen de sakin ol, iyi ki bir rol. Ondan biz ders çalışıyormuş gibi yapacağız. Yataktan.
I need to find a way to sneak out of the house.
Pardon, orada bir şey diyor. Ne diyor? Hocam nereye girdik? Ha, yan odaya gitmemiz lazım. Oğlum.
Just kick the ball already!
Ne amına koyayım ya, nereye işaret ediyor bu ya?
How do you
Ya siz nefret ediyorum böyle şeylerden ya. Nefret ediyorum ya. Okunu sikeceğim, kapıyı aç.
I told them.
Babayı da... Oğlum ne var da orada? Ne var ya? Ne var ya? Ne var? Ne var? Ne var? Ya çıldırtacak abi beni ha. Lan dönme.
I.
I'm coming.
Yaklaş yaklaş. Ana ben ders çalışıyorum ha. Kur'an bak. Dışarı çıktı. Dışarı çıktı. Ya kitabı bırak.
Are there kids fooling around?
Burada ne arayacağız?
I'll go check if he's
Ne arayacağımızı bilmiyoruz ki.
I have to go water the plants.
Mal gibi gittik anamızın önüne atladık.
Come on, get to it and make sure the floor shines.
Ne yapayım? Siz yemin ederim bu eve köle arıyorsunuz. Kur'an. Siz yalan ödemez. Ne yapayım? Ana bu ne amına koyayım ya? Bu ne köfte? Siz Kur'an bu eve köle arıyorsunuz. Siz yalan anasını satayım ders çalışmam.
Come on!
Şu babama da söyle. Yemin ederim bağırmasın o senin de babamın da şimdi ha. Benim ağzımı bozdurtmayın. Siz yemin eve köle arıyorsunuz ya. Ya oyun yüzünden yakalandık ya. Temizle sen de geri zekalı mısın nesin ya? Elimiz yok herhalde bizim. Pas, çek pas havada da duruyor. Ya anne ya ne kadar salak salak işler bana yaptırıyorsunuz ya.
Told them. Thorough, don't slack off!
Ben şu temizliği yapıp geliyorum lo. Evet, temizliği bitirdik. Şimdi kaçmaya çalışacağız da. Bakalım ne yapacağız. Bilgisayar var. Az önce oyun bizi oraya sürükleyip durdu. İstemediğimiz halde bilgisayarı açtık.
I'll go check.
Bilgisayar açılıyor hocam.
Açıl hadi. Şifre. Şifre ne olabilir? 1, 2, 3, 4. Bence bu salak. Yo, bu zekiymiş. 1, 2, 3, 4 de koymasın da bir zahmet. Şimdi biz burada notlar arayacağız. Bakalım burada ne var? I'm sorry God doctor. I'm sorry what the what the. Bu kitapta yazmıyor mudur hocam? Kitaba bak, matematik amına koyayım. Çok da severim ya. Şu çekmecede olabilir mi? Ben bu yatağa niye çıktığımda kitap açılıyor?
What an idiot!
Ben bu Baba sus artık lan. İşe gitmezsin, eve para getirmezsin, bizi oturttun eve bak ya. Oğlum ben bunları madem yapabiliyorum, ben bu camı niye açıp kaçamıyorum? Bazen bir şeyleri çok sorgulamamak lazım ama ben sorgulamak istiyorum şu anda. Ano dur, burada bir şey gördüm.
Just kick the ball already!
Aha buldum. 1 4 3 5 2 1 ne? Bu değildir herhalde. 6'ya kadar bir deneyelim. Eğer buysa ben giderim artık. Yok ha, gerizekalı da değilmiş ya. Bağırma baba. Bağırma. Yemin ederim ananı var ya. Kilitli. Nenemdir diye söylemiyorum, bir orospu çocuğu doğurmuş. Kendisi.
Where are you going?
Burada ışık mışık yoktur ama. Sifiri karanlığa çıktık. Lan dön artık. Bu odada anam var. Az önce benim neye maruz kaldığımı bir haberiniz var. Abicim ışık yok ha. Işık ekleme oynamış. Ben nasıl girdim benim odaya tek? Oğlum bir şey yok ki, görmüyoruz ha.
If I move while crouching, my parents won't hear me.
Huh? Stop right there!
Lan babamın odasına sokmuşsun orospu çocuğu.
Come on! Run 3 laps around the house!
Sen ne istiyorsun ya? Sen de ya bu evdekilerden sıkıldım ya.
Don't understand the good It will
Ben gidiyorum. Oğlum tamam buradan çıkak gidek işte. Kalk kalk, ben dışarıdayım. Ne istiyor ki bu bizden? Koşak mı? Ne diyor amına koyayım?
I hate running.
Biz niye? Anne! Anne! Ya bu sen kocan orospu. Ya bu adamı al benim başımdan ha. Ya ben saygısızlık olsun diye dövmüyorum ama döverim onu.
Well,
Ne bağırıyor ne? Geliyor işte. Geri zekalı mıdır nedir ya? Ne haber? İt. Amına koyayım, köpek açlıktan odun yiyor. Şu git şu köpeğe
come on, come on, faster!
ekmek mekmek al, göt veren seni, tipe bak. Ben bunun çocuğuyum. Bu orospu çocuğudur amına. Araba ne lan? Arabamızın markası ne? Kesin ende. Sus!
Time.
Sus! Vallahi seni babalıktan reddediyorum ama. Göt veren seni. Tabi arkadaşlar, siz gerçekten babanıza böyle küfürler etmeyin. Ben oyunda izleye diyorum. Ama bu da böyle mi koşuyor? Twerk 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 twerk. Baba, senin yüzünden kötü yollara düştüm baba.
I said run! Last lap!
Sana yemin ediyorum buradan bir tane koyacağım şimdi tipini sik. Ya böyle baba olmaz olsun ya. Ya bir insan niye çocuğu? Ya derslerim kötüdür, benim beynim basmıyor. Ben size söylemişim, beni verin sanayiye. Siz beni sanayiye vermiyorsunuz, beni köpek gibi koşturuyorsunuz. Hay sizin babanızın şarabını, dedemin de nenemin de ya. O gün siz beni odada yaptığınız gün tamına koyayım ya. Başıma belasınız ya.
Good job!
Rami de go diyor Joe. İsmim de Joe'muş. İsmim de ne kadar organik. 3 tur attık ya arkadaşlar. Biz videoyu burada bitirelim. Çünkü bizim beynimiz yetmiyor. Ben buna biraz internetten bakacağım. Çünkü biraz ilerlememiz lazım. 10 dakikadır bir yere gidemedik. Dayak yiyoruz. Mal mal dolaşıyoruz. Karanlıklar içerisindeyiz. Eğer bunu bilenler varsa yorumlara yazsın. Ben oradan bakıp da yapabilirim arkadaşlar. Neyse. Dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Kanala abone olun, abone olun. Abone olmayanın götüne koyayım. Hadi görüşürüz.